Merhaba Patbay severler. Bugün Farming Simulator 2015 rehberi serimizin 2. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bu bölümümüzde Scorpion King ile kestiğimiz ağaçları nasıl en kolay şekilde yükleyebiliriz onu göstereceğim. İlk olarak bir ağaç keselim. Daha önce kestiğim ağaçlar da burada mevcut. Sıfırdan kesmeye başlayalım. Şu şekilde ayarlayalım ki düzgün bir şekilde düşmesi çok önemli. Bu kestiğimiz ağaçları tekerlekli yükleyici ile yükleyeceğiz. En kolay yükleme yöntemi odur. Yani geniş bir ağza sahip, daha güçlü ve büyük. Tek sorun gördüğünüz gibi tırdaki, yani şu vagona yüklemekte. Onun için de biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Şu şekilde şunu da içine alarak bir yükleme yapabiliriz. Ya da onu şununla birlikte alalım. Evet, şunların içinde alabiliriz. Onu bir deneyeceğim. Daha önceden kestiğim bir ağaç olduğu için. Şöyle, evet. Öncelikle şunu alalım bir. Ağaçların boyutu farklılık gösterdiği için yani bu burada biriken kütük sayısı değişebiliyor. Galiba şunda daha az var kütük. Burada daha fazla bir kütük sayısı var. Şu şekil ayarlarsak daha fazla kütük alabiliriz. Buna ne kadar çaba gösterirsen o kadar çok kütük alırsınız. Gördüğünüz gibi şu an 4 tane, 3 tane, 4 tane bir küçük bir parça. Yani 4 tane bir küçük bir parça aldık. Onları tıra yükleyeceğiz. Buralarda çok dikkatli olmamız gerekiyor ki devirmeyelim. Bunlar da karmaşık olduğu için yüklemek sorun yaratabilir. Yani şunun ucu zaten gereksiz olduğu için hiç onu umursamıyorum. Şöyle sıfır ayarlayalım. Bu arada araca vurduk. Şu şekilde en yüksek noktaya getirdik. Şu ağzında şu şekilde yaptım. Yani bu en son noktası ikisi de. Şu şekilde yaklaştıralım. Ağzını açtığımız zaman zaten dökülecekler. O da içerisine girdi. Onun ağzını kestiğimiz zaman o da düzelir. Şimdi diğer kestiğimizi alalım. Onlar da zaten daha az, yüklemesi daha kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi burada ağaç kütüğüne denk geldiği için yüklemesi daha kolay oldu. Bazen kaçabiliyorlar ama bunda yüklemesi daha kolay olduğu için kaçma gibi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi hemen şu şekilde. Bu küçük parçalar kaçabiliyor. Hiç sorun değil. Şu şekilde böyle tekerleği boşa çıkabiliyor ama yine de gidebiliyor yani yavaş da olsa ilerleyebiliyor. Gördüğünüz gibi bu sefer 3 tane aldık.
En kolay yükleme şekli budur yani. Diğer ile 2 saat yüklemekten sonra Buffalo'la yüklemektense yani böyle üçer tane yüklemek daha kolay. Hem en az 3 tane diye alabiliyorsunuz. Ağacın boyutuna göre değiştiği için hiçbir sorun olmaz yani. Ağza alabildiği kadar alıyorsunuz. En basit yolu yani şu anda bile doldu yani. Şunun için 20 milyarlık odun yükledik şu anda. 2 saniye içerisinde. Yani 3 dakika, 3,5 dakika içerisinde. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere.